Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Bugün takipçimi as yapıyorum. L7 arkadaşım.
تعال. طب اقفل يا اسطى، اقفل يا اسطى، عم ايه يا اسطى؟
Ya bir susun be Arabik teyyarede. Şurada video çekiyoruz ya. Gözünüzü seveyim bir susun ya. Da çocuğun interneti gitti, ne ayak? Abicim eksiye mi ara yerde? Şeyin de internete gitti. Öbür arkadaşımızın da. Dur bakalım. Salih abicim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Bu çocukların interneti gitti. Gençler L7E'yi as yapıyoruz. Lobiye geldi, istek attı. Abi dedi asa 13 puan kaldı dedi. Beni bir as yapıver dedi. Tamam dedim abicim yapalım. Da abicim seni nasıl yapacağız biz? Dur bakalım. Salih bunlar niye böyle AFK oldu ya?
Bilmiyorum ki abi.
Vallahi bilmiyorum gençler. Çocuk AFK eksi yemesin diye onunla birlikte düşüyorum. Şey geldi, L7 daha gelmedi. Dur bakalım. Gelecektir ya. Şöyle inişimizi yapalım. İnşallah çocuk eksi yemez ya. Çocuk lobiye geldi. Abi dedi asa 13 puan var dedi. Senin rank kasma videolarını istiyorum izleyerek taç 1 oldum dedi. Cidden de asa 13 puanı kalmış. Dedim tamam abicim oynayalım. Beni as yapar mısın abi dedi. Yaparız abicim dedim. Dedim videoya çekeyim bari. De çocuğun interneti gitti lan. Şansa bak, çocuk eksi yemese bari, dur. Şöyle hemen bir silah bulalım. Buraya atlayan biri var mı acaba? Varsa da silah lazım. 6x'imizi bulduk. L7. Kardeşim be, internetin gitmeseydi güzel olacaktı. Buraya biri atladı mı? Yok. Şöyle. Tamam, Uzi bulduk şimdilik. Şu açılı el tutamağını alacağım. Burada bir şey yok. Şöyle seri seri gençler. Var mı burada bir şey? Tamam. Şöyle bakıyorum. Yok. Yan eve geçiyorum.
Abicim sesim geliyor mu? Abicim sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Yok yok, şeye, öbür çocuklara diyorum Salih abicim. Onlar çünkü gitti geldi. Abi dürbünü mürmünü bulduk. Videodayım Salih abicim. Şu L7 sesimi duyuyor musun?
Diyorum abi diyorum.
Tamam abicim, video çekiyorum, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam.
Yarın atarım bunu.
Tamam abi.
Seninle birlikte buraya atladık. Sen yoksa ekisi falan yersin diye gel hadi Primos'a gel.
Tamam abi. Atarsın. Like atacağım.
<laughs> Like atın o zaman diyor. Vallahi gençler bir internete gitti geldi. Allah Allah, niye böyle?
Abi ilk defa seninle oluyorum. Abi 16. sezon kasacağım mı?
Aa, bu çocuk Karadenizli gibi. Evet abicim. Sen nerelisin abicim? Karadenizli misin? Ha,
Ya abi ben Azeriyim.
Azerisin. Tamam. Nerede yaşıyorsun?
Hmm,
Azerbaycan'da mı Türkiye'de mi?
Azerbaycan'da yaşıyorum abi. Bakü'de.
Buradan Azerbaycan'a çok selam olsun o zaman.
Sağ ol abi. Sizlere de selam olsun.
Sağ ol abicim.
Abimin takipçi olarak ben seni izliyordum. Hmm, sonradan bir sonradan bir klanına geldim.
Teşekkür ederim abicim. Aynen abicim. Biliyorum.
Abi seninle bir video çekeriz. 16. sezonda rank açarız abi Skolka tepesinde.
Tamam abicim, kasarız. Şimdi de seni as yapalım. Hatta bu videonun başlığı da şey olsun. Takipçimi as yaptım olsun. Yarın da atarım bunu.
Tamam abi atarsın.
Tamam abicim. Kite
K'den falan da indi ya ben rank kasmaktan.
olsun abicim, sıkıntı yok. Kiti olmayana kit verebilirim. Burada keskin nişancı susturucu da var.
I got supplies.
Tamam.
Şöyle işaretledim. Vallahi gençler
Abi ben hele pompalılarda uğraşıyorum ya.
görüyorsunuz, rank kasmaya devam. Tarzan abinizin işi gücü rank kasma ama bir güzel M416 bulursam çok güzel olacak.
Abi yarın kaçta izleyebiliriz videoyu?
Abicim yarın videoyu bilmiyorum kaçta atarım. Öğlen 2'de 3'te atarım. Bir şey diyeceğim.
Tamam abi.
M416 görürseniz söyler misiniz gençler?
Tamam.
Tamam.
Tamam ya, benim çantam hala seviye 1. Hiçbir şey alamıyoruz.
Bak.
Abi iki var burada, gel ve gel, gel burada var iki.
Geldim abicim. Nerede?
Bunun üstüne çıkana, bunun üstüne çıkman lazım abi. Uğraşacaksın ama.
Enemies ahead.
Tamam abicim, bulamazsam
Buradan gelip çıkarsın abi değil mi?
tamam, bulamazsam o tarafa geleceğim, dur.
Hı, tamam gel. Tamam.
Salih, sende M24 mü var? Abicim.
Tamam.
Sende M24 mü var Salih? Sana susturucu atmıştım, onu alsaydın. Tamam, almışsın.
Aa, botları bana salar mısın abi, botları?
Tamam abicim, salalım botları.
556 var abi, istersen verebilirim.
Gel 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 yanıma, bot var, gel. Gel sen.
Tamam geldim abi, geldim abi.
Hem de iki tane, iki tane var, hem de iki tane.
Enemies ahead.
Tamam.
Salih vurma abicim. Şey vursun.
Tamam.
Sen oradakini
Abi birini gördüm abi.
Enemies ahead.
bak. Bak bunu vur.
I got supplies.
Abi bunun... Aa, abi onun canını ben
Bak gel.
bindirmedim onun canını ya.
Gel burada da var, gel.
Salih'in yanındakini vurdum.
Gel gel burada da var, gel.
Abi onun
I got supplies.
canı azaldı abi.
Gel gel gel, bak burada var, bunu vur.
Tamam Salih vurdu onu. Geliyorum abi.
Tamam.
İki numara vurmasın, ben vurdum.
Ya yok, vurmaz vurmaz, 2 numara vurmaz.
Vurdum sandım abi, ne
Yok yok.
kadar abi.
O seviye 3 çantası var.
Al abi sen. Önceden al.
Sen şeye git. Abicim gel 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 gel. 4 numaranın oradaki botu vurmuş. Vurdu mu?
Vurdu vurdu abi, o vurdu.
Tamam.
Canı zaten kalmamıştı burada.
Sıkıntı yok abicim, sıkıntı yok.
Tamam.
Bak gel, bir tane daha var, gel.
Abi bot da.
Bot bot gel.
Oha lan, ne kadar bot geldi.
Gel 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 gel. Bak önümde. Gel vur bunu abicim.
Otomatik.
Sıkma sıkma sıkma.
Otomatik.
Ha tamam, sen mi sıktın, tamam. Şöyle bak, kit var, enerji içeceği var, hap var, alın onları gençler. Gençler görüyorsunuz. Üçleşimi.
Keskin nişancı susturucu var kardeşim, gel al. M24'lü kardeşim gel al.
Hayır.
AKM mermisi olan var mı?
I'm out. Need ammo.
İlk altındaki.
Şöyle enerjimizi fullleyelim gençler.
Otomatik susturucu var abi.
Üçleşi oldu. 35 kişi kaldı. Hayatta da kalırsa artı kaç puan lazım diye gençler. Başta söyledim, unuttum bak. Artı 13 puan lazım.
Aha pingim kalktı.
Şöyle abi. Ya şu yan nişangahı sevmiyorum. Gözünü seveyim ya. Şunu oyuna niye getirdiler ya? Abi her yerde kit var ya.
Bir de artık alışmışız ki rank kasarken habire bir kit alıyoruz. 6 tane kit olmuş. Şuradan şu sargı bezini azaltalım. Şu fazlalığı at. Şu sargı bezinin 4 tanesini at. Abi M416 bulursak çok güzel olacak. Enerji içeceğini alırım ama. Yok tamam. Gençler şu an 34 kişi kaldı. Abicim kaç leşim var? 3 leş mi 4 mü?
3 olmalı. 3 abi 3 3.
Tamam abi. Tamam. Tamam abicim.
Abi burada buggy var. Zaten alandayız.
Tamam.
Nereye gideceğiz?
Alandayız, alandayız.
Benim MS'im kalktı ya. Benim MS'im kalktı. 900'lerde MS'im var.
Şöyle şunu atalım. Şu 8x'i alalım. Şimdi bir keskin nişancı.
Marked a location.
Bir de M416 bulma zamanı. Gençler. Hangarlara baktınız mı gençler?
Abi ben bakıyorum şu anda.
Tamam. Bir mini falan görürsen söyle bana.
Olursa M4. Abi Scar var.
Scar var abicim.
Scar var abi.
Yo yo Scar var.
Tamam abi ben alırım.
Mini falan görürseniz söyleyin.
Tamam.
Efendim abicim.
Hayır.
Drop'a gideceğiz abi, drop'a. Abi drop.
Yakın mı drop?
Tamam.
Hadi sür sür. Sür. Sür bakalım. Ha nerede drop? Ha. Bot var abicim, onu vur bak. Bak burada. İşaret atamadım. Şunu bir küçültelim. Tekneye dur abicim, tekneyle gidelim. Şöyle.
Tamam abi geliyorum.
Bak drop oradaydı. O drop'u vur. Aman. Bot oradaydı. Botu vur.
Abi ben orada değilim ki. Allah bak uzak.
Abicim o senin orada var.
400 metre var aramızda.
Senin orada. Senin orada bot var. Daha demin ki botları vurduğun yerde bot var.
Ha gördüm abi.
Onu vur.
Tamam abi canını azalttım onu vuruyorum.
Tamam abicim.
Aldım abi aldım. Abi nereden gördün ya?
Abicim daha demin biz oradan geçerken de vardı. Bize sıktı.
Tamam abi. Bizi alırsınız yani.
Şöyle tekneyle gitmemiz daha mantıklı gençler. Çünkü biliyorsunuz buggy sesi geldi ya. Evet. Groza var. Groza'yı alıyoruz o zaman. Oradaki araba mı?
Abi bir tane de drop indi önümüze. Oha lan iki drop.
Salih abicim önümüze drop indi. Ondan da bir AVM versin artık ya. Benim her şeyim seviye 3 Salih. Bunda da Groza var ya. Keskin nişancı susturucu var. Var bende Groza. Alan alsın gençler Groza'yı. Keskin nişancı.
Groza abi ben alabilir miyim?
Şöyle bakalım. Alan yakın. Bekleyelim.
Bekleyelim. Alana gir, önümüzdeki alana gireriz.
Gireriz gireriz. Alan yakın bize.
Keskin. Abi Uzi'nin mi yerini alayım Groza'yı yoksa çıkarım mı?
Uzi'nin yerini al abicim.
Tamam.
Ya da Scar'ın yerini al.
Kanka 4 numara bana yeter.
Scar'ın yerini al. Scar'ın yerini al. Uzi yakından iyi çünkü.
Tamam abi alayım.
Kafana göre takıl ya. Arkadaşlar
7 açmış verir misin? Attın ta sağ ol.
Azerbaycanlı kardeşimizi.
556 var isteyene verebilirim.
Lan susturucum düşmüş benim.
Kaç tane istese.
Al işte.
Vereyim mi
Hiç
I'm out.
556? Al.
Need ammo.
drop'a geri gidip de susturucuyu alamam.
2 falan var.
En iyisi şöyle gitmek. Şuralara bakmak.
Thank you.
Gençler, Azerbaycanlı kardeşimiz rica etti. Biz de onunla birlikte oynayalım dedik.
Abi nereye gidiyor? Allah 3 numara ne?
Onu biraz yapalım dedik.
Geliyoruz abi arkandayız.
Tamam abicim. Çantada ne fazlalığımız var bizim ya.
Abi nerede yaşıyorsun? Türkiye'de nerede yaşıyorsun?
Mersin'de yaşıyorum abicim. Biliyor musun Mersin'i?
Yok abi yani Adana falan biliyorum, İstanbul biliyorum.
Tamam, Adana ile Mersin bir saat abicim. Yakın yani birbirine.
Ha, İzmir falan biliyorum.
Bak burada bu evin içinde iki tane enerji içeceği var. Alın. Hatta üç tane enerji içeceği var. Alın bu evin içinde.
Arkadaşları beni izliyor valla.
Teşekkür ederim abicim.
Oynayak. Biri abi biri benimle oynamıyordu hiç. Şimdi seni gördü diye beni çağırıyor ki abi gelsin oynayak. Hiç ben çağırıyordum beni reddediyordu. Şimdi diyor ki gel oynayak.
Boş ver abicim. Takma kafanı.
Ben de boş verdim. Ta abi bana diyor ki iyi ben İran kasıyorum. Taç 2'de kaldım ben tak birim şu anda. As olursam.
Olursun abicim az.
Hı, abi bugün olurum.
Olursun olursun.
Sabaha paraşüt alırım. Hı.
5 maçı da tamamlarsan paraşütünü alırsın abicim. Arkadaş bu oyunda bir M416 kıtlığı var ya.
Ha, abi ben hala göremedim.
Öne doğru gelmeyin ha. Adamlar var.
Nerede adamlar var?
Ulan 556.
Yine orada adamlar var.
Salih sende dürbün var mı abicim? M24'te. He? M24'te dürbün var mı?
X var 3.
Abi bu kadar.
Kaç x var?
Abi 2 dedi 2. Abi araba bulayım geleyim mi?
Salih abicim M24'ü bana atsana.
8 var.
At ben sana şey atayım ya. Hiç sıkar oynayasım yok. Şöyle ben sana şunları. Dur.
Abi aldım yanlışlıkla. Atayım mı abi?
Yok yok. Al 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 al, sıkıntı yok abicim al.
Yok.
8x'i Salih 8x'i de atsana abicim.
7.62 lazım da bana. Çöp oldu ya buralar. Mermilerle çöpleşti buralar. Ne yapak abi? Araba yok.
Abicim gerek yok arabaya, alandayız. Risk atmaya gerek yok gençler. Alanla birlikte gideceğiz. Yani as olmak istiyorsan bak sen beni izle.
Tamam
Yavaştan alana gireriz.
abi. Önümüzdeki evler yok ya.
Evler temiz. O evlere gidebiliriz.
Tamam abi.
Şu anda arkadaşımız artı 13, taç 1 artı 13 lazım.
Abi sen ne cihazda oynuyorsun?
4 leşi var. Belki bir 5 dakikada hayatta kalması lazım diye düşünüyorum ya. Çünkü hayatta kalmak çok önemli arkadaşlar artı almakta. İsterseniz 10 leşiniz olsun. Hayatta kalmanız lazım. En aşağı 20 dakika. Yani bir maçta en aşağısı bak. O da en aşağısı 20 dakika hayatta kalmanız lazım. Taç kademesindeyseniz. Alan yakın yine. Koşunacak. Abi ne bu be? Her yer. Enerji içeceği kaynıyor. Bak şimdi ben Scar'a attım ya gençler. Bak şimdi birazdan M416 bulurum. Şu uzun şarjör gibi. Yo değilmiş. Molotov alırım. Daha silahımızda uzun şarjör de yok ya. Tavayı da alırım. Ver kankam. Kompansatör lazım değil. Gençler var. Otomatik kompansatör var bak.
Watch out!
İçeride. Almak isteyen alsın. Uzun şarjörü olan var mı?
Abi bende bir tane vardı Groza'da, vereyim mi?
Yok yok, sende takılıysa sıkıntı yok abicim. Hadi alana doğru koşun bakalım. Yavaştan.
Groza'yı.
Şöyle alanla birlikte ilerleyeceğiz gençler.
Abi 6 tane içecek var, vereyim mi?
Avrupa'da rank kasıyorsanız
Yani varsa vereyim.
abicim bende çok var, çok. Lazım olana ver. Eğer Avrupa'da rank kasıyorsanız gençler, hile biliyorsunuz Avrupa'da böyle zirve zirve zirvelere,
Yani varsa bekleyin vereyim.
Abi sende 8x var mı?
Verdi kardeşim verdi. Kaç numara verdim diye. Ben 24 değişirken verdiler. Numara verdi diyor.
eğer yani hilelerin zirve açtığı yerde gençler, benim size tavsiyem alanla birlikte gidin. Bak ne dedim ben size. Lan bu damarıma basıyorum. Her şeyi tam da o M416'nın. Bak Groza kullanacağım ya. Çok sevmiyorum aslında Groza'yı. Klasik maçta sevmiyorum. Ev alanında falan seviyorum da. Klasik maçta bak yanlışlıkla tekliği alıyoruz. Şöyle gençler gidelim yavaştan. Alan
9 milli var içeride. Uzi de var. Abi önümüze drop iniyor.
gördüm abicim, gördüm. Gençler bak alana girdiğimizde şuradan gideceğiz, tamam mı? Şöyle.
Tamam abi. Ben zaten canlı yanlı giderim.
Şu sağ taraftaki evlere hiç uğramayın. Çünkü sağ taraftaki evler dolu olabilir.
Tamam abi.
Daha alan büyük.
Direkt karşı.
Şöyle Arabik teyyareler, Türkleri.
Abi adam gördüm kim oldu orada.
Info ver abicim, info ver, işaret at. Nerede?
Abi gördüm kim oldu ama. Allah olmayabilir. Hareket gördüm ama orada.
Evde mi?
Yok abi dışarıdaydı. Arabanın yanında.
Abicim nerede? Araba nerede?
Kamyonların orada.
Araba.
Burada patlamış arabalar var ya.
Enemies ahead!
Burada gördüm kim geldi. Ses seda yok ya.
Abicim yani şimdilik ben bir şey göremiyorum. Kapılar da kapalı. Yani oradaki evlerin. Hadi gidelim.
Olabilir. Bana gelmiş olabilir. Abi drop nereye? Drop nereymiş?
Bak dropta sis var gençler.
Abi bir dakika dur.
Drop'un orada sis var ama bekleyeceğiz gençler. Alan kapansın, alana göre hareket edeceğiz.
Tamam abi. Abi isteğin var mı vereyim? Bir şey istiyorsan vereyim. O maskara. İlk defa maskara giyiniyorum. At. Attım. İsteyen olsun. Ya da alayım ben.
Vurmayın gençler de şunu bir kullanayım. Ya bunu kullanıyorduk ha. Gençler yüklük de değiştirebiliyorsunuz bu arada bak bir anda.
Abi bir dakikamız kaldı. Alan çok Pochinki'de.
Gençler yetişiriz, rahat olun. Yavaş abi, aceleye gerek yok. Yavaş yavaş. Alanla birlikte ilerleyeceğiz ya.
Tamam.
Bu alan daha bir şey yapmaz. Bu yani yapar da bundan sonraki çok can yer. Bu da yiyor da. Yani enerjiniz full olsun her zaman. Kitiniz de vardır.
I got supplies.
Bende 6 tane kit var. Olmayana veririm gençler. Yani arkadaşa artı 13 aldıralım.
Var abi var.
Maksat tek bir maçta artı 13 alıp as olsun.
Bende var. Bir tane var.
Takipçimizi de as yaptık.
Drop var abi önümde. Ben drop'a bakayım.
Yani bizden böyle bir şey hani geldi rica etti.
AVM olursan veririm sana.
Abi ben kimseyi kırmak istemiyorum. Hiçbir takipçimi de kırmıyorum.
Oha almışlar ya.
Abicim o drop'u
Abi almışlar drop'u. Ne ara geldiler? Yakın adam olmalı abi.
sislediler zaten. Bak ben size ne dedim? Dikkatsiz oynuyorsunuz. Dedim ki drop sislendi dedim. Geldiler aldılar drop'u. 300 metre kaldı gençler. Gelin benimle birlikte.
Abi tepede olabilirler mi adamlar?
Bak burada buggy var.
Marked a location.
Abicim tepede illaki adam olabilir ama şöyle gelin.
Watch out.
Tepede abi. Tabi.
Efendim.
Tepede araba var. Araba gitti.
Abicim. Baba önümüzde, önümüzde.
Enemies ahead.
Gördük gördük.
Önümüzde.
Marked a location.
Bak gidiyor. Gel abi gel.
Araba araba.
Gel tepeyi alalım gençler. Benimle birlikte gelin. Çok ses yapmayın. Ses kasalım. Hadi. Infolu oynayın. Eğer adam görürseniz info verin. Önümüzde adam var. Gel abi gel gel gel. Benimle oyna. Benimle oyna. Enerjinizi fullleyin, enerjinizi. Enerjinizi fullleyin abi. Fullleyin enerjinizi gençler.
Form up on me.
Sendin ha, sendin o.
Nerede abi?
Abi adamın yerlerini göremiyoruz.
Help!
Bizim 2 numarayı almamız lazım. 2 numara gel gel gel. Alan tutsun gel.
Abicim alana sürüklen. Salih, Salih alana sürüklen. Sen niye alan dışı duruyorsun ya? Gelsene Salih gel.
Yetişebileceğim mi?
Yani Salih senin sürüklenmemen hata. Niye yetişir? Çabuk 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 çabuk. Yetişeceksin çabuk. Gir, tutacağım seni direkt. Tamam dur. Dur.
Abi, koruyoruz koruyoruz abi.
Tamam tamam. Çok da göstermeyin.
Abi burada
Çok göstermeyin.
otomatik susturucu var, attım abi senin için. Oynarsın. Groza'ya tak oynarsın. Susturucuyu sevmiyorum da.
Abi şunu 8x'ten bir çıkartalım.
Watch out!
Taşla abi onu. Raşlayak mı abi yoksa bekleyek? Lan, lan. Abi evde adam var. Mermim yok. Abi eve basak mı? Ulan oyun bitti ki ne oldu?
Gençler oyna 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 oyna, benimle oyna. Benimle oyna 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 benimle. Benimle oyna. Abi ikinci katı bombalıyorsunuz. Aşağı katı bombalıyorsunuz.
Abi girme içeri.
Abi bas abi, bas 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 bas. Bir kişi baygın, bas benimle.
Abi dikkatli olun, bomba attım.
Tamam tamam. Oo. Direkt bitirmeye oynuyorlar ha direkt.
Bom.
Abi
Ben birini... Oha.
yapmayın be, yapmayın be.
Diğer taraftan bomba.
Çok iyi çok iyi gençler, yapmayın, olsun güzel. Abicim niye benimle birlikte basmıyorsunuz siz? Benimle hareket etsenize ya.
Abi as oldum, sağ olun abi.
<laughs> Bir şey değil abicim.
Ama birincilik alsaydık iyi olurdu da ama bir şey olmaz. Ben beşeniye geçerken uğraştım.
Yani olsun. Güzel güzel. Elinize as oldun mu abicim? Ya ben size ne dedim? Benimle birlikte rushlayın dedim abicim. Siz benimle birlikte niye rushlamadınız?
Aynen artı 18 almış. Güzel. As olmuş. Sevindim.
Sağ ol abi.
Güzel güzel gençler. Yani daha iyi oynayabilirdik. Yani son adamda son adamdı. Son adamda da
Abi arkadan bombalamadık.
Abicim şey yapacaktınız bak.
Arka becerinden bomba.
Ne dedim size, benimle birlikte basın dedim. Siz Salih'le birlikte geç geldiniz. Yani aynı anda basacaktık. Aynı anda girdik mi?
Abi. Ya abi ben bombaladım. Bomba bir tane bomba attım sonra direkt girdim abi oyuna. Başa çıktım sonra.
Tamam, sıkıntı yok abicim. Bir şey diyor musunuz? Videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar abone olun, like atın. Tarzan abi seviliyorum.
Teşekkür ederim abicim. Arkadaşlar bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Buradan Azerbaycan'a selam yolluyoruz. Azerbaycanlı kardeşimizi de as yaptık. Güzel bir video oldu. Birincilikle bitiremedik. Olsun. Bir de elimiz alışkın değil ya. Daha bugün benim ilk maçım. İlk maçım olduğu halde biraz elimiz alışık değildi. Salih bir şey diyor musun abicim?
Abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar abi.
<laughs> Cellat abicim sen konuşmuyorsun. Mesaj at bakayım. Senin sesin gelmiyor. Cellat benden de önce girmiş. İkinci kata çıkmış. Ben o kata vardığımda baygındı Cellat.
Hmm.
Sağ ol abicim, ben de seni seviyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Gençler bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik.
Tamam abi sağ ol.
Azerbaycanlı kardeşimize as yaptık.
Allah elini kolunu var etsin.
Güzel video oldu. <laughs> Sağ ol abicim, teşekkür ederim. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.
Abi.
Seviliyorsunuz. Buradan YouTube'a da selam olsun. Bay bay.